Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Şu an yapay ışıkla videoyu çekmek zorundayım. Çünkü saat akşam 10. Normalde bu videoyu sabah <laughs> başlamam gerekiyordu ama sabah evde olmadığım ve vakit bulamadığım için akşam başlamaya karar verdim. Yine bir maraton videosuyla karşınızdayım. Sanırım kanalımın en çok sevilen ve en çok sürekli istenen videosu maraton videoları. Ve bu kitaplar çok merak edildiği için ve Ephesus'un yenileri olduğu için ve tek kitap oldukları için çekmek istedim. Ötanazi Okulu. Bununla Kaybolmuş Ruhlar Sarayı arasında çok gidip geldim. Önce hangisini okuyup hangisine maraton çekeceğimi karar veremedim. O yüzden bir anket yaptım ve herkes bunu seçti. Bu arada kapağı çok güzel parlıyor. Şu an arkada yapay ışıkla beraber çok iyi duruyor. Bunu okuyacağız. İnce gibi duruyor ama puntoları küçültüldüğü için yani okumam birazcık daha yavaşlayabilir. Şimdi başlayacağım hemen okumaya. Şarjım da hiç yok arkadaşlar. Belki masada birazcık video çekemeyebilirim. Haberiniz olsun. Direkt tepki videosuna falan girebilirim. Evet, şimdi videomu ilk defa izleyenler için kısa bir özet geçiyorum. Bunu her videonun başında yapmak zorundayım çünkü hani ilk defa beni görenler vardır belki. Videolarımın çoğu, hatta maratonlar dahil yorumlarım dahil her şey spoilersız oluyor. Yani tepkilerimi kapalı, üstü kapalı şekilde veriyorum. Hiçbir şekilde spoiler kullanmıyorum. Onun dışında şimdi tepkilerimi çekmeye başlayacağım. Kitabın sonunda da tepkilerim bitince de kitabı size anlatacağım. Genel bir yorum katacağım ve kitabın konusunu söyleyerek videoyu sonlandırmış olacağım. Daha da uzatmanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Hemen gidip kitabı okumaya başlamak istiyorum. Hiçbir şekilde kitapla alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Bu kitabı uzun süredir de bekliyordum. Şöyle şömezini de çıkarıp okuyacağım bu arada. Bakar mısınız? Çok güzel. Evet. O zaman okumaya kaçar. Selam. Sayfa daha 6'dayım bu arada. Daha 6. Ve o kadar şaşırdığım bir şey oldu ki. <laughs> Sayfa 6'dan neye şaşırabilirsin diye sormanız çok normal. Kitabın adından dolayı, yani ötanazi okulu dedikleri şeyin ne olduğunu öğrendim. Ve asla beklediğim gibi bir şey çıkmadı. Çok farklı, çok değişik. Videonun sonunda konusunu kapsadığı için bahsedeceğim size de ne olduğundan ve gerçekten çok iyi. Bu arada kitap çok saracakmış gibi hissettiriyor. Ben okumaya devam ediyorum. Bakalım neler olacak. Daha 6'dayım arkadaşlar ve hani çok ilgi çekici. Okumaya gidiyorum. Sanırım ben bu kitabı sürekli ağlayarak okuyacağım. Sayfa 11'deyim ve daha ikinci tepkimi çekiyorum. Bu benim için rekor falan çünkü bu kadar hızlı tepki çekmem ve bu kadar sıklıkla tepki çekmem. Sanırım video boyunca sürekli tepki çekeceğim. Ama amaç o ama bu kadar fazla çekeceğimi düşünmüyordum. Ana kadın karakter o kadar farklı çıktı ki düşündüğümden. O kadar tuhaf, o kadar alışılmışlık dışında ki inanamazsınız ve ben bu kitaptan pek bir umut beklemiyorum açıkçası. Hiç umut yok kitapta. Yani kitapta hiçbir umutlanabileceğiniz bir şey olacağını düşünmüyorum. Bu spoiler değil, bu benim kendi hissiyatım. Ay inanamıyorum, gözlerim doldu, çok kötü oldum. Daha 11. sayfadayım. Neyse, devam ediyorum okumaya. Selamlar. Şu an saat 3.30 falan ve ben daha sayfa kaçtayım size söyleyeyim hemen.
117. Neden diyeceksiniz? Çünkü son çektiğim tepkiden sonra bir iki saat falan okumadım. Çünkü başım çok ağrıyordu ve gözlerim böyle çok kötü oldu. Telefon nereden çıktı? Kitaba bakmaktan. Şöyle koyayım yanıma. <laughs> Şu an çok güzel gidiyor. Hani o kadar iyi ki kurgusu, inanın. Hani mükemmel ötesi. Okudukça okuyasınız geliyor. Asla bırakasım gelmiyor elimden. Yarına net yetiştiririm bu videoyu diye düşünüyorum. Şu an güzel gidiyor. Ama uykum geldi bu arada. Ama bir 150-200'e gelmek istiyorum. Şu an çünkü aşırı manyak bir yerde kaldım. Şöyle bir ara bölüm var. Burayı geçiyorum ve buradan işte tekrar devam edeceğim şimdi. Manyak bir bölümde kaldık. Zaten hani kitap aşırı şey gidiyor. Ay, olaylı. Yani kitapta dönen bir halt var ve bu halt ay çok karışık arkadaşlar. Ötenazi diye bir okul var dediğim gibi. Ötenazi okulunda bir de bloklar var kendi içerisinde. Böyle işte en tehlikeliler, işte ne bileyim iyiler falan tarz ayrılıyor gibi bir şey diyebiliriz aslında. Ya çok tuhaf gerçekten. Ana kadın karakterimiz zaten çok tuhaf birisi. Ve bütün hepsi birleşince çok tuhaf bir kitap çıkıyor ortaya. Başka hiçbir şey değil. Devam ediyorum şimdi. Söyleyebileceğim şu anlık pek bir şey yok. Şu anki bölümden sonra okumam lazım. Yani şu an asla bırakamam. Çünkü çok merak ediyorum. Erkek karakter. Ay çok iyi. Ay çok iyi arkadaşlar. İnsan bir suikastçıya aşık olur mu? Oldum. Neyse. Okumaya gidiyorum. Görüşürüz. Tepki videosuyla bir dahakine. Bay bay.
Herkese selam. Şu an saat 5 herhalde. 4.30'da olabilir. 150. sayfadayım. Niye bu kadar yavaş okuyorum bilmiyorum. 156'dayım yani. Yatıyorum. Yarın devam edeceğim. Yavaş okumamın sebebi büyük ihtimal puntoların küçük olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü puntoları büyük olsaydı daha uzun bir kitap olacağını biliyorum yani. O kadar şey bir bölümde bitti ki aslında devam etmek istiyorum. Çünkü her bölümün sonu böyle hani beni okumalısın, devam etmelisin der gibi bitiyor ve o kadar olaylar karıştı ki. O kadar çok kişinin birbiriyle bağlantısı var ki size anlatamam. Hani o onun neyi, o onun şuyu, o bunun buyu falan ne oluyoruz diyorum yani. Ne ara bunlar birbiriyle bağlantılı falan kafası şeyine giriyorum böyle. Hani kitabın sonunu tahmin bile edemiyorum ama işin içinden çıkamayacağız arkadaşlar. Kitabın sonu hayır alamet değil. Ben şimdi uyumaya gidiyorum yoksa uyanamayacağım sabah. Yarın da bitireceğim. Yorumunu gireceğim. Görüşürüz. İyi geceler.
Herkese sonraki günden tekrardan selamlar. Şu an saat 2 arkadaşlar ve ben sayfa kaçtayım? 187'deyim. O kadar güzel gidiyor ki size anlatamam. Ana erkek karakterimiz yani Gölge mükemmel. O kadar tatlı ki böyle alıp içime sokasım geliyor ya. O kadar iyi ki şu anda. Ana kadın karakter zaten çok
Bana çok Sedef vibe'ı veriyor. Sedef'in çok zıttı aslında ya. Ama Sedef'in içindeki koruduğu kız diyebiliriz. Şimdi Sedef ne alaka diyeceksin? Sedef Yaralı Eser'deki ana kadın karakterimiz. Ve bence birbirine çok zıttılar ama aslında aynılar gibi geliyor bana. Bilmiyorum, böyle bir ikisindeki bağı bir tuhaf bir şey hissettim yani. Şimdi de tekrar okumaya gideceğim. Bakayım nasıl gidecek hiçbir fikrim yok. Aslında tepki çekebileceğim de pek bir şey olmuyor yani. Hani böyle wow falan olmuyorum. Ama şu an Gölge'nin ve ana kadın karakterimiz Yeşil'le ilgili bir sahne geçti. Böyle yumuş yumuş oldum. Çok güzeller. Gerçekten böyle ikisini ısırıp yiyesim geliyor. Böyle sarılasıp içime sokasım falan geliyor böyle sahnelerde. Şimdi okumaya gidiyorum. Tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar Yeşil çok arsız bir kız. <laughs> İnanamıyorum ya. Kızın hızı 180 uçuyorsun, yavaş mübarek yavaş. Hani yavaş ama gerçi haklı kız da yani. Neyse söylemeyeceğim. Spoiler. Neyse devam ediyorum. Bunu söylemek için gelmiştim. Yeşil'le yetişemiyoruz arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor. Maşallah. Bu gidişle çocuğu alır elinin nikahda basar yani. Neyse görüşürüz. Sayfa 229. Ay sinirden öleceğim. Gerçekten sinirden öleceğim yani. Bu adam katil değil miydi kardeşim? Bu katildi. Bu bir suikastçı değil miydi? Bu bir suikastçıydı. Yeşil bunu biliyor muydu? Biliyordu. Şimdi mi aklına geldi bu senin? Şimdi mi aklına geldi? Ay sinirden kendimi yolacağım şimdi ya. Öf. Saçma sapan hareketler yapıyor şu an. Tamam hak veriyorum. Korkuyor ediyor falan ama bu zamana kadar neredeydi? Salak salak sırıtırken hoşuna giderken neredeydi bu katil ayakları? Ay boğacağım kendimi şimdi. Neyse. Sinirlendim. Yeşile kızdım birazcık. Okumaya gidiyorum tekrardan arkadaşlar. <laughs> Bir durum güncellemesi yapayım dedim. Görüşürüz. Sayfa 241'deyim ve asla beklemediğim karakterden asla beklemediğim bir tepki. Aslında ben başka bir karakterden bekliyordum bu tepkiyi ama aksine o tepkiyi alamadım ve beklemediğim karakterden geldi bu tepki. Şoktayım. Büyük ihtimal şu an her şey karışacak. Bence kitabın yönü de değişecekmiş gibi hissediyorum. Ne olacak çok merak ediyorum. Asla beklemiyordum. Bakın bu karakterden bunu yapmasını asla beklemiyordum. Helal olsun, sonuna kadar arkandayım. Adamın dibisin. Seni başta sevmemiştim ama şu an seviyorum. Diyorum ve okumaya devam ediyorum. <laughs> Arkadaşlar bayılacağım. Gölgeye o kadar pis düşüyorum ki. O kadar pis düşüyorum ki. Allah'ım alsın beni. Beni alabilir. Hiçbir problem yok. Okeyim. Her şeye okeyim. Ay çok tatlı. İnanamıyorum. Çok tatlı. Çok tatlı. Şu kadarcık suyum kalmış. Bir içeyim. Çünkü ağzım dilim kurudu okurken. <gasps> Ay kitap ıslandı.
Allah beni kahretmesin. Çok güzel, mükemmel ötesi ve karaktere aşık oldum. Platonik listeme bir kişi daha eklenmiş bulunmakta. Her neyse, okumaya <laughs> kaçıyorum ben. Bunu söylemek için gelmiştim yine. Görüşürüz.
Herkese tekrardan selamlar. Şu an saat 10 ve ben kaçtayım? 11 sayfam kalmış bitirmeme. Neredeyse 5 saattir okumuyorum ve çoktan bitmişti yani 10 dakikamı falan alacak bu sayfaları da bitirmiş olmam. Ama eve daha yeni geldim, dışarıdaydım <clears throat> ve bugün yetiştiremedim videoyu. Yarın atmış olurum yüksek ihtimalle. Şimdi okumaya gideceğim. O sırada bugün neredeyse bu maratonda hiç kendimi okurken çekmemiştim. Son sayfaları tepkimi siz görün istiyorum. Böyle okurken görmenizi istiyorum. O yüzden şimdi tekrardan açıyı değiştirip okurken kendimi çekeceğim. <clears throat> Yarın da son olarak kitabın konusundan, genel düşüncelerimden, yorumumdan bahsedip videoyu kapatmış olacağız arkadaşlar. Ben şimdi kitabı bitirmeye gidiyorum. Son 11 sayfa. İşler kızıştı. Şu an ne olacak inanın hiçbir fikrim yok. Yani yolumuz yol değil. Şimdi okuyup bitirmeye gidiyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ay bunu yapmaz umarım. Gerçekten yıkılırım. Hani gerçekten kitap böyle bitecek olursa gerçekten yıkılırım. Hani bu kitap değil, seri olarak da bu şekilde biterse inanın yıkılırım ve yıkılırım. Çünkü bunu kaldıramaz bünyem. Gerçekten çok ağlarım, çok ağlarım. Ay inanamıyorum. Allah'ım ne olur böyle olmuş olmasın. Neyse devam. Bitti. <laughs> Aa, çok iyiydi. O kadar iyiydi ki. Of, uzun süredir ilk defa bu kadar çabuk bir kitap bitirdim aslında. Çünkü biliyorsunuz okul malumunuz hani çok zor oluyor. Ama bu kadar akıcı bir kitabı, bu kadar merak ettirici bir kitabı bu kadar sürede okumak, 1,5 günde falan bitirdim kitabı. Çok iyi bir şekilde. İçeriden sesler geliyor. Yani o sondaki olay gerçekten beni çok üzdü. Maral abladan buraya yani Maral ablaya sesleniyorum buradan. Lütfen ve lütfen böyle bir şeyde bulunma. Lütfen bizi birazcık düşünüyorsan böyle bir halt yapma. Yapmaz.
Yapamaz. Gerçekten çok ağlarım. Çok ağlarım. Asla böyle bir şey olsun asla istemiyorum. Kitabın sonu manyak bitti yine. İkinci kitap umarım çok çabuk çıkar. Çok heyecanla bekliyorum. Kitap çok güzeldi. Şu an pek bir şeyden bahsetmeyeceğim. Zaten yani tepkilerimin çoğunu çektim. Yarın da kitap konusu ve genel düşüncelerimi bahsederim. Şimdi burada düşüncelerimi söylemeyeyim çünkü yarına pek bir şey kalmayacak. Son kez yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın okul var. Bir de ben okuldan geleceğim. Videoyu çekeceğim falan. Görüşmek üzere. Bay bay. Kitap çok güzeldi. Hala etkisindeyim. Çok güzeldi karakterler falan. Neyse tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Yarın son kez bay bay.
Herkese tekrardan merhaba. Artık öldüm yani. Bu videoyu çekip vallahi daraldım yani. Atmak istiyorum. Bugün günlerden pazartesi. Kitaba başladığım gün cumartesi. Akşam saat 10 gibiydi. Dün bitirdim bu arada kitabı size. Yani zaten tepkimi çekmiştim. Bugün de artık okuldan geldim. Nefes dahi almadan bu videoyu çekiyorum ki artık sizlerle paylaşabileyim diye. Neyse, hemen kısaca konusundan bahsedeyim. Sonra genel düşüncelerimi söyleyeyim. Sonra işte videoyu kapatmış olacağız. Öncelikle Ötenazi Okulu'ndan bahsedelim. Şimdi kitabımızda Ötenazi adında bir okulumuz var arkadaşlar. Ötenazi Okulu ne? Ötenazi Okulu'nda infaz edilen, atıyorum ben bir suç işledim ve benim infazıma karar verildi. Yani öleceğim, öldürüleceğim yakın bir süre içerisinde. Ve bu süre içerisinde Ötenazi Okulu'na sizi gönderiyorlar ve burada her şey serbest. Uyuşturucudan tutun, öldürürse öldürmeye, hani her şey var, her pislik var bu okulda arkadaşlar ve hani kimse birini kalkıp öldürdüğün zaman kalkıp da engel olmuyor. Zaten hepiniz orada öleceksiniz. Yani oraya gitme sebebiniz infaz, o yüzden gidiyorsunuz. Okulun kendi kendine blokları var işte. Atıyorum kontrolsüzler, karmalar, bilmem ne, böyle bir sürü şey var. Bunları okuyup kendinize öğrenmenizi isterim aslında daha çok. Ana konumuza gelecek olursak Ötenazi Okulu dediğim şey buydu. Ana kadın karakterimiz Yeşil. Yeşil bu Ötenazi Okulu'nda kalıyor. Neden? Boş verin. Bu spoiler tabii ki. Yeşil karakterimiz Ötenazi Okulu'nda kalıyor ve Yeşil'in babası bir suikastçı tutarak Yeşil'in kalbini istiyor. Yani adama diyor ki git diyor, Yeşil'in kalbini çıkar bana getir. Ve suikastçımız bu okula gidiyor ve sonrasında olan olayları, gelişmeleri falan filan okuyoruz. Şimdi kitap zaten direkt olayla başladı. Aynı Yaralı Sar'daki gibi. Ben bir tepkimin bir kısmında şey söylemiştim. Hani Sedef Yaralı Sar kitabının ana kadın karakteriyle çok zıtlar ama bir nevi de aynılar. Yani ikisi böyle hani bir araya gelse ne olur çok merak ediyorum aslında bir yandan da. Ana kadın karakterimizi hiç böyle beklemiyordum. Hani benim beklediğim çok farklı bir karakterdi. Daha farklı bir karakter çıktı. Ben daha dişli, daha böyle alışmışım sanırım Sedef'ten dolayı ve daha böyle hargür yapacak bir karakter beklerken çok farklı bir karakter çıktı ve sürekli Yeşil için ağlamak istedim. Gerçekten sürekli ağlamak istedim. Erkek karakterimiz Gölge, suikastçımız. Gerçekten o kadar iyiydi ki <laughs> tüm kitapta onu düşerek okudum. Çünkü hani Çok iyi arkadaşlar. İnanın mükemmel. Olaylar zaten durdurak bilmiyor. Yanı sıra hani Yeşil'in kalbinde geç, orada da dönen o kadar farklı şeyler var ki. Hani okul, nasıl desem size, herkes birbiriyle bağlantılı. Onun dışında benim bir tane anlayamadığım bir olay var. Gerçekten benim kafamı çok karıştırıyor ve bence bu kitapta tutarsızlık da yapıyor. Bunu söyleyemem tabii ki. Direkt spoiler'a girer. Bunu gerçekten yazarla konuşmayı çok isterdim. Bunun bir sebebi var mı? İleride karşımıza çıkacak mı bilmiyorum ama bir sebebi yoksa ve hani o düşündüğüm şey örtbas edilip devam edilirse çok saçma olur. Gerçekten çok saçma olur. Çünkü ben bu kitabın başından beri kafamdan çıkmayan bir düşünce. Hani sürekli benim beynimi didikleyen bir düşünceydi. Ve hani dedim ki belki kitabın ileriki sayfalarını öğreniriz, sonlarını da öğreniriz falan ama hani hiç öyle bir durum da olmadı. Böyle bir şeyin sebebi de açıklanmadı. Bu beni gerçekten sürekli çelişkiye soktu ve bence bu kitaptaki en büyük tutarsızlıktı. Onun dışında kitap gerçekten çok güzel. Karakterleri çok güzel. Yeşil'in ekibi çok güzel. İnanın onları o kadar gülerek okuyorum ki. Emily karakteri çok iyi gerçekten. <laughs> Çok komik bir karakterdi. Çok severek okudum onu da. Onun yanında Emily'nin arkadaşları, işte ekiplerindeki 2-3 kişi daha vardı. Onları da gerçekten severek okudum. Genel olarak çok sürükleyici, akıcı bir kitap. Hani hepinize önerebilirim. Hepiniz okuyabilirsiniz. Hani zaten okul başlı başına bir olay. Okulda bir suikastçı deseniz var. Kalbi istenen bir karakterimiz var ve hani bunların hepsini harmanlayınca gerçekten ortaya kaoslu bir kitap çıkıyor. Aşırı aşırı bir kaos yok bu arada. Hani her dakika olay beklemeyin ama tabii ki olaylı bir kitap. Zaten hani kitabın kurgusu sizi çekiyor zaten, beni okuyun der gibi. Onun dışında söyleyebileceğim pek bir şey kalmadı. Artı 18 hiçbir sahne yoktu. Rahatlıkla okuyabileceğinize eminim. Bu kadardı. Umarım yorumumu beğenmişsiniz, konusunu beğenmişsinizdir. Umarım kitabı almayı düşünüyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir maraton videosunda görüşmek üzere. İstediğiniz maratonları aşağıya yazmayı unutmayın. Bay bay.